Pencere önündeki çiçeklere inanıyorum. Güçsüz kaldığımda karıncalara inanıyorum. Annemin avuçlarına inanıyorum. Dostlarımın yanındayım demesine, yaşlı insanların öğütlerine, bebeklerin kokusuna inanıyorum. Kirli ayakkabılara inanıyorum. Ütüsüz tişörtlere, eskimiş sırt çantalarına, dağınık saçlara, tıraşsız yüzlere, yorgun bakışlara, yanından ayrılmayan kitaplara, kimsenin dinlemediği şarkılara, gece yolculuklarına, sarılmaya, hep sarılmaya, omuzlara yaslanan başlara, ellere, en çok ellere. En siyah gecelerin güneşle bittiğine, hiç geçmeyecek gibi gelen acıların bize tecrübe kattığına inanıyorum. Altını çizdiği kitapların sözleri gibi yaşayan insanlara, yalnızlığın da güzel bir yanı olduğuna, birine sımsıkı sarılmaya inanıyorum. Kim bize ne yaşatırsa yaşatsın, yine de ona karşı bembeyaz kalmaya inanıyorum. Hayatın tüm yüküne rağmen ilerleyen, umuttan ve güzelliklerden vazgeçmeyen, ağaçlar gibi ayakta öl diyen kalplere inanıyorum. Affetmenin ahlak üstünlüğü olduğuna inanıyorum. Güzel gülen kadınlara, bir kalbi her zerresine kadar seven insanlara inanıyorum. Bu hayata bir geliş sebebi olmalı herkesin. Bir gün onu bulacağıma inanıyorum.